Selamun aleyküm hobidaşlar. Yeni bir av videosuyla karşınızdayım. Takımı hazırladım. Meraya geldim. Hava çok güzel. Su çok durgun. Rüzgar çok az. Tam istediğimiz hava var. Geçen gün de böyle bir hava vardı. İstediklerimizi bulamamıştık. Bugün umut, ümitliyim. Umarım bugün aradığımız balıkları buluruz. Sevgili hobidaşlar, her zamanki bölgede gene vuruş alamadım. Yani bu balıklar ne yapıyor, nereye kaçıyor anlamış değilim. O yüzden mekan değiştiriyorum şu anda. Taşlardan geçip şu ileride iri istavritler gördüğüm bir yer vardı. Bir de orayı deneyeceğim bakalım. İnşallah sonunda balığı bulacağım yani. Sonunda ilk balığımızı aldık. Cıbır cıbır geliyor. Maşallah. Sonunda be. Hemen kovamızı indiriyoruz. Balığı kaçırmayalım. Burada bir Karolina verdik dostlar. Ama sonunda balığı bulduk. Güzel de bir boy istavrit. Hemen size de göstereceğim şimdi, kovadan tutayım. Şöyle göstereyim. Silikonu da komple yutmuş. İri bir boy. Hemen silikonumuzu çıkartıyoruz. Balığımızı kovamıza koyuyoruz ve sonunda Allah'a çok şükür. Burası çok sığ dostlar ama balık burada. Yapacak bir şey yok. Ava devam. Evet sevgili hobidaşlar, iki numarayı yapıştırdık sonunda. Vallahi burası biraz maliyetli oluyor mekandan ötürü. Ama bu seferki balık güzel. Bayağı yatırdı. Zıplaya zıplaya da geliyor şu anda. Ey maşallah. Ey maşallah.
Yosunuyla beraber gelmiş dostlar. Gördüğünüz gibi. Hemen kovaya sokalım. Ona da bir operasyon yapalım. Evet dostlar. Yatsı ezanı okunuyor. Bir tane daha balık aldık. Kıyıya vurunca güzel basıyor. Oo, oo. İnşallah kaçmaz. Su üstü yaptıklarında şahane basıyorlar dostlar. Evet. Bu da baltabaş. Hatta bu bayağı güzel. İnanılır gibi değil. Ben hayretler içerisindeyim. üç dört kere Carolina sistemi suda ipine takıldı benim jiket. Şu anda ona takıldı ve takımı tamamıyla dışarı aldım. Bunu şimdi toplayacağım, çantaya alacağım. Direkt evde tekrar bu kadar ipi de görüyorsunuz bayağı. Geri saracağım dostlar. <laughs> İpin bağlantı yerinden kopmuş. O yüzden gayet güzel bir şekilde geri aldık. Hemen bir tane köpüğe saracağım bunu. Takımı çıkartıp evde de tekrar takımıma bağlayacağım. Vallahi bugün şanslı günümdeyim. Güzel güzel balıklar da inşallah devam eder dostlar. Ben hemen şunu halledip ava devam edeyim. Dostlar dört numarayı aldık. Geliyor. Takımı da yarım saatte anca toparlayabildim. İnce ip olduğu için bayağı dolamak lazım. Bakalım balığı kaçırmazsak. Aha kaçırdık. Tam da kıyıda kaçırdık. Hemen bir de sizle beraber atış yapayım. Sizin şansınıza bakalım. Atar atmaz alabilecek miyiz? Atışı yaptık. Suya düşer düşmez kapattık dostlar. Oltayı tamamen havaya dikiyoruz. Ondan sonra vuruşlara başlıyoruz. Aldım. <laughs> Atar atmaz aldım dostlar. Bu seferki güzel. İnşallah kaçırmayız. Hemen sarıyorum boşluk vermeden. İşte bu kameraya çekerken kamerayı aç, aç kapat yaptığımızda dostlar boşluk veriyoruz. Balıklar kaçıyor. Bir de burada tam kıyıda kaldırdığım için balığı suyun üstünden geliyor. Ondan sonra kaçıyor balık. Suyun üstünde çırpınınca bu sefer kaçırmadık. Hemen kovamıza sokalım. Böylelikle kaçışı direkt engellemiş oluyoruz. Hemen onu da size göstereyim. Tosun tosun.
Bu da fena yemiş. Evet sevgili hobidaşlar, hasılat gördüğünüz gibi güzel bir sekiz on balık var. Boylardan bir örnek vereyim size. Yani balıklar şahane boyda. Şöyle de göstereyim size dostlar. on numara beş yıldız. Bu ve bu tarz videoların devamı için bana teşvik vermek için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim dostlar. Oltası suda olanı rast gelsin, iğneniz keskin olsun. Görüşmek üzere.